Yaşlanmanın getirdiği ince değişiklikleri yaşıyor gibisiniz. Vücudunuz eskisi gibi tepki vermiyor. Her şeyi doğru yapsanız bile. Bacaklarınızdaki o ağırlık hissi, merdivenlerin zorlaşması veya dizlerinizdeki ve baldırlarınızdaki açıklanamayan ağrılar inanılmaz derecede sinir bozucu olabilir. Bu deneyimde kesinlikle yalnız değilsiniz. 60 yaş üstü milyonlarca insan bu gerçekle karşılaşıyor. Sağlıklı bir yaşam tarzına rağmen hareketliliği korumak zorlaşıyor. Peki ya diyetinizin görünüşte masum bir kısmı sessizce bu zayıflamaya katkıda bulunuyorsa? Ya her zaman sağlıklı kabul ettiğimiz bazı meyveler aslında dolaşımınıza, eklemlerinize ve bacak gücünüze karşı çalışıyorsa? Kulağa inanılmaz gelebilir. Ancak bu birçok kişi için bir gerçek. Bu rehber, ister merak, ister endişe, isterse de o açıklanamayan ağrılardan bıkmış olun, sizin için önemli bir dönüm noktası olabilecek bilgileri ortaya çıkaracak. Yaşlı bir yetişkin olarak bacak ve eklem sağlığınızı olumsuz etkileyebilecek 7 yaygın meyveyi inceleyeceğiz. Bu meyvelerin dolaşımı, iltihabı ve dengeyi nasıl etkileyebileceğinin ardındaki bilime dalacağız. En önemlisi, bacaklarınızı korumak ve 70'li, 80'li ve sonraki yaşlarda hareketliliğinizi sürdürmek için bunun yerine ne yemeniz gerektiğini keşfedeceksiniz. Hadi başlayalım. Ananas, gizli asidik suçlu. Ananas, sulu, tropikal tadı ve genellikle antienflamatuar özellikleriyle övülen bromelain enzimiyle ünlüdür. Bu nedenle, iltihabı iyileştirdiği bilinen bir şeyin eklemlerinizi aslında kötüleştirmesi mantığa aykırı görünüyor. İşte kritik ayrım. Ananas ayrıca yüksek düzeyde doğal şeker ve güçlü asitler içerir. Yaşlandıkça bu bileşenlerin her ikisi de sorunlu hale gelebilir. Vücudunuzda ne olduğunu düşünün. Ananastaki doğal şeker, kan şekeri seviyelerini hızla yükseltir. Metabolizması yavaşlama eğiliminde olan yaşlı yetişkinler için bu hızlı şeker artışı kan damarlarında iltihabı tetikleyebilir. Bu sadece küçük bir dalgalanma değildir. Bacaklarınızdaki hassas dolaşım sisteminiz de dahil olmak üzere vücudun çeşitli yerlerini etkileyen sistemik iltihaba katkıda bulunabilir. Dahası, ananasın önemli asit içeriği dokuları tahriş edebilir. Bu özellikle artrit veya geçmiş yaralanmalar gibi durumlar nedeniyle zaten iltihaplı olan eklemler için geçerlidir. Sonuç: dizleriniz, ayak bilekleriniz ve kalçalarınız gibi bölgelerde artan sertlik, şişme ve ağrı yaşayabilirsiniz. Bu belirtiler genellikle sadece yaşlanıyorum diye geçiştirilir. Ancak beslenme seçimleriniz bir rol oynayabilir. Ananas ferahlatıcı bir tat sunsa da, bacak veya eklem ağrısı çeken yaşlılar için tatlı ve görünüşte sağlıklı cephesinin arkasına ustaca gizlenmiş bir tahriş edici olabilir. Şekerin neden olduğu iltihaplanma ve doğrudan asit tahrişinin birleşik etkisi, yaşlanan eklemler ve dolaşım için pek de ideal olmayan bir senaryo yaratır. Muz, potasyum zengini ama kan şekeri tuzağı.
Muzlar sıkça nihai enerji yükseltici, potasyum, lif ve doğal tatlılık dolu uygun bir atıştırmalık olarak tanıtılır. Ancak 60 yaş üstü kişiler için muzlar farkında olmadan bazı endişe verici sorunlara katkıda bulunabilir. Bunlar arasında özellikle tek başına veya büyük miktarlarda tüketildiğinde insülin direnci, alt bacaklarda ve ayak bileklerinde sıvı tutulması ve hatta kas krampları ile uyluk veya baldırda ağırlaşma hissi bulunur. Neden böyle olabilir? Cevap, onların özel bileşimlerinde yatmaktadır. Muzlar hızla sindirilen karbonhidratlar açısından zengindir. Bu, kan şekerinde hızlı bir yükselişe ve ardından eşit derecede hızlı bir düşüşe neden olabilecekleri anlamına gelir. Kan şekerindeki bu keskin dalgalanmalar enerji düşüşlerine ve daha da önemlisi, vücut boyunca sistemik iltihaplanmaya katkıda bulunabilir. Kan şekeriniz sürekli dalgalandığında vücudunuz stres altındadır ve bu stres, eklemlerinizi ve dolaşımınızı etkileyen iltihabi tepkiler olarak ortaya çıkabilir. Üzüm, küçük, tatlı ve sıkça aşırı tüketilen. Üzümler inkar edilemez derecede baştan çıkarıcıdır. Küçük boyutları onları inanılmaz derecede kolayca aşırı tüketilmesini sağlar. 20 tanesini hiç düşünmeden ağzınıza atabilirsiniz. Ancak o 20 üzüm, özellikle yaşlandıkça karaciğeriniz ve eklemleriniz için zorlayıcı olabilen fruktoz adı verilen doğal bir şekerin güçlü bir dozunu içerir. İşte üzümlerin zamanla neden zarar verebileceğine dair daha derin bir bakış. Fruktoz, vücudunuzda glikozdan farklı metabolize olur. Hemen hemen her hücre tarafından kullanılabilen glikozun aksine, fruktoz öncelikle doğrudan karaciğere gider. Aşırı tüketildiğinde, karaciğer bu fazla fruktozu ürik aside ve yağ dönüştürür. Bu dönüşüm süreci eklem sağlığı için önemlidir. Vücutta ürik asit birikimi, yaygın olarak eklemleri, özellikle ayak parmaklarını, dizleri ve ayak bileklerini etkileyen gut olarak bilinen ağrılı bir duruma yol açabilir. Yaşlı yetişkinler buna genellikle daha yatkındır. Çünkü vücutları ürik asidi daha yavaş atmaya eğilimlidir. Bu azalan verimlilik, fruktoz açısından zengin meyvelerin orta derecede tüketiminin bile sorunlu bir ürik asit birikimine yol açabileceği, eklem hassasiyetini ve ağrılı alevlenmelerin olasılığını artırabileceği anlamına gelir. Büyük ayak parmağınızda rastgele, keskin ağrılar yaşıyor musunuz? Ya da uzun süre oturduktan sonra dizleriniz ağrıyor mu? Bu görünüşte küçük ağrılar sadece yaşlanma belirtileri olmaktan öte olabilir. Üzümün, bu tür eklem rahatsızlıklarına olası bir katkıda bulunan olarak göz ardı edilmemesi önemlidir. Konsantre fruktoz içeriği, düzenli olarak tüketildiğinde, iltihabı ve ürik asit birikimini teşvik eden bir iç ortam yaratabilir. Bu da doğrudan eklem sağlığınızı ve genel hareketliliğinizi etkiler. Karpuz, gizlenmiş şeker bombası. Karpuz, genellikle neredeyse %90 su olduğu için övülen, ferahlatıcı yaz atıştırmalığının tam karşılığı gibi görünür. Yüksek su içeriği, birçok kişiyi bunun sağlık üzerinde minimal etkiye sahip mükemmel bir hidrasyon seçeneği olduğuna inandırır. Ancak, bu algı özellikle bacak ve eklem sağlığı konusunda endişe duyan yaşlılar için yanıltıcı olabilir.
İşte şaşırtıcı bir gerçek. Karpuz, tüm meyveler arasında en yüksek glisemik indekslerden birine sahiptir. Yüksek glisemik indeksin vücudunuz için anlamı nedir? Bu, karpuzun kan şekerinde çok hızlı ve önemli bir artışa neden olduğu anlamına gelir. Kan şekerindeki bu hızlı artış, daha sonra zararlı olabilecek bir dizi bedensel tepkiyi tetikler. Birincisi, dolaşım sisteminde artan iltihaba yol açabilir. Kan şekeri seviyeleri dramatik bir şekilde dalgalandığında, kan damarları üzerinde stres oluşturur ve bu da bacaklarınızdaki kan akışını ve genel vasküler sağlığı etkileyebilecek bir iltihabi tepkiye yol açar. İkincisi, bu şeker yükselişleri bacaklarda ve ayaklarda şişmeye katkıda bulunabilir. Bu sıvı tutulumu, vücudun kan şekerindeki hızlı değişiklikleri ve ilişkili iltihabi süreçleri yönetmeye çalışmasının doğrudan bir sonucudur. Üçüncüsü, karpuz tükettikten sonra belirgin enerji düşüşleri yaşayabilirsiniz. Kan şekerinin hızlı yükselişi ve düşüşü sizi yorgun ve uyuşuk hissettirir. Bu da aktif kalma isteğinizi ve yeteneğinizi etkiler. Son olarak, sık yüksek glisemik indeksli gıda tüketimi zamanla insülin dengesizliğine katkıda bulunabilir ve bu da insülin direnci gibi sorunlara yol açabilir. Portakal, narenciye sandığınızdan daha çok acıtabilir. Portakal ve narenciye suları, tarihsel olarak bağışıklık için hayati bir besin olan bol miktardaki C vitamini içeriği nedeniyle övülmüştür. Bağışıklık sisteminizi destekledikleri doğru olsa da, aynı zamanda önemli miktarlarda sitrik asit içerirler ve yaşlı yetişkinler için potansiyel sorun burada başlar. Yaşlandıkça, bizi asitliğin etkilerine karşı daha duyarlı hale getiren çeşitli fizyolojik değişiklikler meydana gelir. Örneğin, midenin astarı zamanla incelme eğilimindedir. Bu da onu asitlere karşı daha hassas hale getirir. Bu artan hassasiyet, vücudun diğer kısımlarına da yayılabilir. Sitrik asit, önemli miktarlarda tüketildiğinde, özellikle dizler ve kalçalar gibi bölgelerde, zaten iltihaplı olan eklemleri tahriş edebilir. Eğer artrit veya diğer iltihaplı eklem rahatsızlıkları yaşıyorsanız, sisteminize daha fazla asit eklemek rahatsızlığı hafifletmek yerine daha da kötüleştirebilir. Asit içeriğinin ötesinde, özellikle konsantre formlardaki portakal suyunda bulunan doğal şekerler, kan şekeri dalgalanmalarını artırabilir. Tam bir portakal, şeker emilimini düzenlemeye yardımcı olan lif sunarken, portakal suyu bu lifin çoğunu soyarak daha hızlı ve daha belirgin bir glikoz yükselişine yol açar. Diğer meyvelerde tartışıldığı gibi, bu hızlı şeker dalgalanmaları, eklem sağlığını doğrudan etkileyebilen ve rahatsızlığa neden olabilen sistemik iltihaplanmaya katkıda bulunur. Kahvaltıdan sonra, özellikle bir bardak portakal suyu içeriyorsa, dizlerinizde artan bir sertlik fark ettiniz mi? Ya da sabahları, henüz çok fazla fiziksel aktiviteye girmeden bile, açıklanamayan bir şişlik yaşıyor musunuz? Eğer narenciye suyunu günlük rutininize dahil ediyorsanız, durup eklemlerinizin nasıl tepki verdiğini gözlemlemek faydalı olabilir. Bu görünüşte sağlıklı narenciye meyvelerini tüketme eylemi, kaçınmaya çalıştığınız ağrılara ve sızılara katkıda bulunuyor olabilir. Bu da onları günlük diyetinizde dikkatle değerlendirilmesi gereken bir nokta haline getirir. Yeşil elma, ekşi akıllı ama her zaman eklem dostu değil.
Yeşil elmalar genellikle akıllı bir diyet seçimi olarak görülür. Çıtır, diğer bazı elma çeşitlerine göre daha az şekerli ve iyi bir lif kaynağı. Sağlıklı bir atıştırmalık için tüm doğru kutuları işaretliyor gibi görünüyorlar. Ancak yaşlıların bilmesi gereken özel bir detay var. Yeşil elmalar, karakteristik ekşiliğinden sorumlu olan bileşik olan malik asit açısından özellikle yüksektir. Ölçülü tüketildiğinde malik asit genellikle zararsız kabul edilir ve bazı takviyelerde bile bulunur. Ancak yaşlanan vücutlarda etkileri farklı olabilir. Malik asit, daha büyük miktarlarda veya hassasiyeti artmış kişiler tarafından tüketildiğinde hassas mideleri tahriş edebilir. Mide zarı yaşla birlikte inceldiğinden bu tahriş daha belirgin olabilir ve potansiyel olarak sindirim rahatsızlığına yol açabilir. Eklem sağlığı için daha da önemlisi, malik asit yumuşak dokularda asit birikimine katkıda bulunabilir. Vücut tipik olarak pH'ını etkili bir şekilde dengelese de, asitli yiyeceklerin sürekli alımı, özellikle iltihaplanmaya yatkın kişilerde bu dengeyi bozabilir. Bu asit birikimi, özellikle kalça, uyluk ve dizlerde olmak üzere çeşitli eklemlerde rahatsızlık olarak ortaya çıkabilir. Bu doğrudan aşındırıcı bir etki değil, zaten hassas olan dokulardaki hafif bir iltihabi tepkidir. Doğal şeker içeriğiyle birleştiğinde, diğer bazı meyvelerden daha düşük olsa bile, yeşil elmalar yine de bağırsak dengenizi bozabilir ve dolaylı olarak iltihaplanmayı tetikleyebilir. Özellikle zaten artrit veya fibromiyaljiden muzdaripseniz. Bu nedenle, sağlıklı bir seçenek gibi görünse de, yeşil elmalar bazı yaşlı yetişkinler için şaşırtıcı bir şekilde eklem rahatsızlığına katkıda bulunabilir. Mango, lezzetli ama yüksek dozlarda tehlikeli. Mangolar, doğanın şekeri olarak kutlanır ve çok iyi nedenleri vardır. Sulu, lezzetli ve fruktoz, glikoz, lif ve değerli antioksidanların bir kombinasyonuyla doludurlar. Tatlı tatları ve besin profilleri onları dünya çapında popüler bir seçim haline getirir. Ancak, bir kez daha, mangoların yüksek şeker içeriği önemli bir sorun haline gelebilir. Özellikle yaşlı yetişkinler için. Şunu düşünün, orta boy bir mango, 45 gramdan fazla şeker içerebilir. Bir kutu sodadan daha fazla. Doğal şeker olsa da, vücut büyük miktarlarını zararlı olabilecek şekillerde işler. Genellikle metabolizmaları daha yavaş ve insülin duyarlılıkları azalmış olan yaşlı yetişkinlerde, bu yüksek şeker yükü birkaç anlık ve uzun vadeli etkiye neden olur. Birincisi, bir mangodan büyük miktarda şeker tüketmek, ani ve önemli insülin yükselişlerine yol açabilir. Pankreas, kan şekerindeki bu artışı yönetmek için fazla mesai yapar. Zamanla, sık ve önemli insülin yükselişleri, vücudunuzun kan şekerini etkili bir şekilde düzenlemesini zorlaştıran insülin direncine katkıda bulunabilir. İkincisi, bu şeker yükselişleri doğrudan eklemlerdeki iltihabı besler. Yüksek kan şekeri, vücutta iltihabi tepkileri teşvik eden bir ortam yaratır ve bu da mevcut eklem ağrısını kötüleştirebilir veya yeni rahatsızlıkları tetikleyebilir.
Bu sistemik iltihap, eklemlerinizdeki hassas dokuları ve kıkırdakları etkileyerek sertlik ve ağrıya yol açar. Üçüncüsü, birçok kişi, özellikle büyük miktarda mango yedikten kısa bir süre sonra, bacaklarında ağırlık hissi bildirir. Bu his, bu kadar yüksek bir şeker yükünü işlemek için gereken metabolik çabaya, ayrıca meydana gelebilecek anlık iltihabi ve sıvı tutma etkilerine bağlanabilir. Eğer bir mango yedikten kısa bir süre sonra uykulu, şiş veya sert hissettiyseniz, vücudunuz yaşlanan sistemleriniz için bu kadar çok şekerin yönetilmesinin zor olduğunu sinyal veriyor olabilir. Lezzetli olsa da, mangoların yüksek şeker yoğunluğu, optimal bacak ve eklem sağlığı için dikkatli ve çok sınırlı miktarlarda tüketilmesi gereken bir meyve olmasını sağlar. Bu meyveler neden 60 yaşından sonra daha çok acıtır? Bu spesifik meyvelerin, görünüşte masum olmasına rağmen, yaşlı yetişkinler üzerinde neden daha belirgin bir olumsuz etkiye sahip olduğuna dair temel nedenlere daha derinlemesine inelim. Yaşlanma, vücudunuzda, özellikle metabolizmanızı, dolaşımınızı ve insülin tepkinizi etkileyen önemli fizyolojik değişiklikler getirir. Vücudunuzun 30'lu veya 40 yaşlarında kolayca kaldırabileceği şeyler, şimdi eklemleriniz ve kan damarlarınız üzerinde önemli bir stres yaratabilir. Bu temel fizyolojik değişimleri anlamak, meyve bacak ağrısı bağlantısını kavramak için çok önemlidir. Bu etkileşimdeki 3 ana suçlu şunlardır. Şeker yükselişleri ve insülin direnci. Yüksek şekerli meyveler, kan şekeri seviyelerinizin hızla yükselmesine ve ardından keskin bir düşüşe neden olur. Bu roller coaster etkisi, vücudunuzda sistemik bir iltihaplanma durumunu teşvik eder. Vücudunuz sürekli olarak bu şeker dalgalanmalarıyla uğraştığında, eklem sağlığını doğrudan etkileyebilen ve sertlik ve ağrı hissine katkıda bulunabilen iltihabi yolları tetikler. Zamanla, tekrarlanan şeker yükselişleri, hücrelerinizin insüline daha az yanıt verdiği insülin direncine de yol açabilir. Bu, vücudunuzun kan şekerini yönetmek için daha da fazla insülin üretmesi gerektiği anlamına gelir. Bu da sisteminizi daha fazla strese sokar ve iltihabı destekleyen bir duruma katkıda bulunur. Genellikle doğal olarak azalmış insülin duyarlılığına sahip olan yaşlanan vücutlar için bu etkiler artar ve doğal şekerleri bile potansiyel bir yük haline getirir. Asit içeriği. Sitrik veya malik asit açısından zengin olanlar gibi yüksek asit içeriğine sahip meyveler, yaşlanan dokuları ve eklemleri doğrudan tahriş edebilir. Belirtildiği gibi, midenin koruyucu astarı yaşla birlikte incelerek asitlere karşı hassasiyeti artırabilir. Midenden öte, bu asitler eklemleri çevreleyen yumuşak dokularda hafif bir asidik ortama katkıda bulunabilir. Vücut pH dengesini korumak için mekanizmalara sahip olsa da, asitli yiyeceklerin sürekli alımı bu mekanizmaları zorlayabilir. Özellikle artrit gibi durumlarla zaten bozulmuş eklemlerde artan tahriş ve iltihaplanmaya yol açabilir. Bu, vücudunuzun pH'ını dramatik bir şekilde değiştirmekle ilgili değildir.
daha çok hassas bölgelerde tetiklenebilecek yerel iltihabi tepki ile ilgilidir. Fruktoz yüklenmesi. Fruktoz, özellikle ağırlıklı olarak karaciğer tarafından metabolize edilir. Karaciğer, acil enerji ihtiyaçlarının ötesinde fruktozla dolduğunda fazlasını ürik aside ve yağa dönüştürür. Kan dolaşımında ürik asit birikimi, en belirgin olarak gut olarak bilinen durum olmak üzere, eklem ağrısının önemli bir nedenidir. Gut, genellikle ayak başparmağında başlayan ancak dizler ve ayak bilekleri gibi diğer eklemleri de etkileyen şiddetli ağrı, şişme ve kızarıklığa neden olur. Yaşlı yetişkinler, vücutlarının ürik asidi daha yavaş atması nedeniyle genellikle buna daha yatkındır. Bu da fruktoz açısından zengin meyvelerin orta derecede alımının bile sorunlu bir ürik asit birikimine yol açabileceği, eklem ağrısı ve gut alevlenmelerine karşı duyarlılıklarını artırabileceği anlamına gelir. Bu etkilerin kümülatif olduğunu hatırlamak çok önemlidir. Bu meyvelerden ara sıra bir porsiyon tüketmek, dizlerinize önemli bir zarar vermesi veya ani, şiddetli ağrıya yol açması pek olası değildir. Ancak, eklemlerinizi kademeli olarak yıpratabilecek, kronik iltihaplanmaya katkıda bulunabilecek ve sonunda hareketliliğinizi azaltabilecek olan günlük alışkanlıklar, aylar ve yıllar boyunca yapılan tutarlı seçimlerdir. Bu meyvelerin ince, kalıcı etkileri zamanla birleşerek birçok yaşlı yetişkinin yaşadığı açıklanamayan ağrılara, sertliğe ve bacak gücünün azalmasına yol açabilir. Bu kümülatif etkileri anlamak, uzun vadeli bacak ve eklem sağlığı için bilinçli beslenme seçimleri yapmak açısından anahtardır. Güçlendiren, zayıflatmayan 6 meyve değişimi. Şimdi bacak ve eklem rahatsızlığınıza katkıda bulunabilecek meyveleri inceledik. Çözümlerden bahsedelim. İyi haber şu ki, tüm meyveler zararlı değildir. Aslında birçok meyve, iltihabı aktif olarak savaşabilen, kan şekerini dengelemeye yardımcı olan ve hatta eklem kayganlığını artıran güçlü bileşiklere sahiptir. Meyve alımınızda akıllı ikameler yapmak, bacaklarınızı güçlendirmede ve hareketliliğinizi korumada önemli bir fark yaratabilir. İşte 60 yaş üstü kişiler için özellikle faydalı olan 6 bacak dostu meyve seçeneği. Çilek, ahududu, böğürtlen. Böğürtlenler sağlıklı yaşlanma konusunda süperstarlardır. Doğal olarak düşük şekerlidirler. Bu da kan şekeri yönetimi ve bahsettiğimiz iltihaplanma yükselişlerini önlemek için mükemmeldir. Daha da önemlisi, böğürtlenler, özellikle canlı renklerini veren antosiyaninler olmak üzere inanılmaz derecede yüksek antioksidan içerirler. Bu antioksidanlar, bacak kaslarınız ve eklemleriniz de dahil olmak üzere vücudunuzdaki kan akışını iyileştirebilen güçlü antiinflamatuar apanlardır. Ayrıca eklem hasarı ve dejenerasyonunda kilit bir faktör olan oksidatif stresle savaşmaya yardımcı olurlar. Düzenli böğürtlen tüketimi, daha sağlıklı kan damarlarına, azalmış iltihaplanmaya ve daha iyi eklem korumasına katkıda bulunarak bacak gücünü ve rahatlığını korumak için ideal bir seçimdir. Kiraz, ölçülü. Kirazlar, özellikle vişne, güçlü antiinflamatuar özellikleriyle tanınmıştır.
Vücuttaki ürik asit seviyelerini düşürmeye yardımcı olabilecek antosiyaninler ve diğer antioksidanlar gibi bileşikler içerirler. Bu, onları gut alevlenmelerine yatkın kişiler için özellikle faydalı kılar. Çünkü ürik asitteki bir azalma eklem ağrısını ve iltihabı doğrudan hafifletebilir. Doğal şekerler içerseler de, taze ve küçük miktarlarda yendiklerinde, faydaları eklem sağlığı için genellikle şeker içeriğinden ağır basar. Aşırı şeker alımını önlemek için onları ölçülü tüketmek önemlidir. Ancak küçük bir porsiyon taze kiraz eklemek, eklem sağlığını desteklemek ve potansiyel olarak rahatsızlığı azaltmak için hedefe yönelik bir yol olabilir. Avokado. Teknik olarak bir meyve olan avokado, eklem sağlığı için olağanüstü bir seçimdir. Tartışılan diğer meyvelerin aksine, avokado düşük şeker ve karbonhidrat içerir ve sağlıklı tekli doymamış yağlarla doludur. Bu sağlıklı yağlar, eklemleri yastıklamada ve eklem yağlayıcı sıvıların üretimini teşvik etmede çok önemli bir rol oynar. Vücudunuzdaki eklemleriniz de dahil olmak üzere iltihabı azaltmaya yardımcı olurlar. Ayrıca, avokadonun sağlıklı yağları ve lifleri, insülini düzenlemeye ve kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olarak yaşlanan eklemler için çok zararlı olabilecek iltihabi yükselişleri önler. Avokadonun E ve K vitaminleri de dahil olmak üzere zengin besin profili, genel kemik ve eklem bütünlüğünü destekler. Avokadonun düzenli olarak diyetinize dahil edilmesi, eklem sağlığı için temel yapı taşlarını sağlayabilir ve iltihabın azalmasına katkıda bulunabilir. Armut. Armutlar, yaşlı yetişkinler için mükemmel, genellikle göz ardı edilen bir meyve seçimidir. Genellikle kan şekerini nazikçe etkilerler. Yani iltihaba ve enerji düşüşlerine yol açan hızlı yükseliş ve düşüşlere neden olmazlar. Glisemik indeksleri diğer birçok yaygın meyveye göre daha düşüktür. Armutlar ayrıca sindirime yardımcı olan ve kan şekerinin emilimini daha da düzenlemeye yardımcı olan iyi bir lif kaynağıdır. Bu da onları mide için nazik hale getirir. Lif içeriği ayrıca sistemik iltihaplanma ve bağışıklık fonksiyonuyla yakından ilişkili olan sağlıklı bir bağırsak mikrobiyomunu destekler. Ek olarak, armutlar genel eklem rahatlığına katkıda bulunabilecek antiinflamatuar bileşikler içerir. Bu da onları bacaklarınız ve hareketliliğiniz için yatıştırıcı ve faydalı bir meyve yapar. Papaya. Papaya, doğal enzim içeriği sayesinde eklem sağlığı için benzersiz faydalar sunan tropikal bir meyvedir. Güçlü bir proteolitik enzim olan ve antiinflamatuar ve sindirim özellikleriyle bilinen papain içerir. Papain, proteinleri parçalayarak sindirime yardımcı olur. Bu da bağırsakta ve vücudun genelinde iltihabı azaltabilir. İltihaptaki bu sistemik azalma, eklem dokularının içeriden yatıştırılmasına dönüşebilir. Papaya aynı zamanda iyi bir C vitamini ve antioksidan kaynağıdır. Bu da antiinflamatuar etkilerine daha da katkıda bulunur ve genel eklem sağlığını destekler.
Doğal şekerler içerse de enzimatik faydaları ve orta düzeydeki glisemik etkisi, eklem rahatsızlığını azaltmak isteyen yaşlı yetişkinler için daha uygun bir seçim olmasını sağlar. Limon, suda, bütün değil. Normalde bütün bir limonu yemeseniz de, suyunuza limon suyu eklemek bacak ve eklem sağlığı için önemli faydalar sunar. Doğal halinde asidik olmasına rağmen, limonlu su sindirildikten sonra vücut üzerinde alkalize edici bir etkiye sahiptir. Dengeli bir pH'ı korumak, sistemik iltihabı azaltmak için önemlidir. Limonlu su ayrıca eklem kayganlığı ve genel hücresel fonksiyon için hayati önem taşıyan hidrasyonu teşvik eder. Uygun hidrasyon, eklemlerinizdeki sinovyal sıvının viskozitesini korumaya yardımcı olarak onları iyi yağlanmış ve sorunsuz bir şekilde hareket ettirir. Dahası, limonlu su, vücuttan ürik asidin verimli bir şekilde uzaklaştırılması için çok önemli olan böbrek fonksiyonunu destekler. Bu, gut ve ürik asit birikimiyle ilişkili diğer eklem ağrısı formlarını önlemek veya yönetmek için özellikle yardımcı olabilir. Limonlu suyu düzenli rutininizin bir parçası haline getirmek, bacaklarınızı ve eklemlerinizi desteklemenin basit ama etkili bir yoludur. Bacaklarınız hayatınızı taşıyor. Onları koruyun. Diyetinize dahil etmeyi seçtiğiniz meyveler, sandığınızdan çok daha fazla güce sahiptir. Ya hareketliliğinizi besleyip refahınızı artırma ya da tam tersine, onu yavaşça zayıflatma, kaçınmaya çalıştığınız ağrılara ve sertliğe katkıda bulunma kapasitesine sahiptirler. Beslenme tercihleriniz sadece kilo yönetimi veya genel sağlıkla ilgili değildir. Bacaklarınızın ve eklemlerinizin konforu, gücü ve uzun ömürlülüğü üzerinde doğrudan ve derin bir etkiye sahiptirler. Eğer kendinizi açıklanamayan sertliklerle, sürekli bir yorgun bacak hissiyle, hareketlerinizde gözle görülür bir yavaşlamayla veya eklemlerinizdeki o gizemli ağrı ve sızılarla boğuşurken bulduysanız, o zaman diyetinize, özellikle de meyve tabağınıza daha yakından bakmaya kesinlikle değer. Burada sunulan bilgiler, geleneksel olarak evrensel olarak sağlıklı kabul edilen yiyeceklerin bile, vücudumuz yaşlandıkça ve metabolik süreçlerimiz değiştikçe farklı etkilere sahip olabileceğini vurgulamaktadır. Çözüm, meyveden korkmak veya onu tamamen diyetinizden çıkarmak değildir. Meyveler değerli vitaminler, mineraller ve lif sunar. Bunun yerine, anahtar akıllıca seçim yapmak, vücudunuzun şu anki yaşam evresinde neye ihtiyacı olduğuna dair bilinçli kararlar vermektir. 30 veya hatta 10 yıl önce neye ihtiyaç duyduğundan ziyade. Farklı meyvelerin glisemik etkisini, asit içeriğini ve fruktoz yükünü anlamak, yaşlanan vücudunuzu destekleyecek seçimler yapmanızı sağlar. Unutmayın, bacaklarınız bağımsızlığınızın temelidir. Sizi hayat boyunca taşırlar, dünya ile etkileşim kurmanızı sağlarlar ve aktif, tatmin edici bir yaşam tarzı sürdürmenize olanak tanırlar. Güçlerini koruyan, iltihabı azaltan ve eklem sağlığını destekleyen bilinçli beslenme seçimleri yapmak, atabileceğiniz en proaktif adımlardan biridir. Bunu yaparak sadece mevcut rahatsızlığı gidermekle kalmazsınız. Gelecekteki hareketliliğinize yatırım yaparsınız. Bacaklarınızın size daha uzun yıllar hizmet etmeye devam etmesini sağlayarak hak ettiğiniz özgürlüğün ve yaşam kalitesinin tadını çıkarmanıza olanak tanır.